Bak kadını da tutacak şimdi.
Sandalyede oturmak gibi olmuyormuş. Görüyor musun abi? Bak çoluk çocuğumuz ölseydi bu akşam ne olacaktı? Kim verecekti hakkını çoluk çocuğun?
Seni şey yapalım.
Kaç sefer kaç?
Üstüne atıyorlar, atıyorlar, dolduruyorlar.
Ahmet Ali yapar.
Şu belediyeden şey isteyelim buraya. Gelsene şuraya bir temizlettirelim.
Arasana şey 112 yer, yıkayan yer var ya. İtfaiyeci işte arayın da.
Ondan sonra buradan kayalım mı? Aşağı.
9'dan beri ben buranın bu davasını verdim. Az bir çatlatma olduğu zaman. Okan Bey'e de gittim. Belediye başkanına, beyaz masaya, valiliğe hepsine dilekçemi verdim. Bana ne dedi Okan Bey? Tek kelime. Sen oraya niye ev, niçin ev yaptın? Ya babamın yeri yapacağım. Ben oraya hiçbir şey yapamam. Arkadaş benim altımda 3 tane engelli insan var. Evim göçtüğü zaman ben bunun icabını nasıl çekeceğim? Ev göçsün, önemli değil. Gelin bunu yıkın. Sen yık. Ben sana malzeme vereyim. Ben dilenci miyim dedim. Ben dilenci miyim? Gelip buraya bakmıyorlar, etmediler. Bu hale geldikten sonra buraya ekip doluyor. Neye yaradı şimdi? Bir şey yaradı mı? Anlatıyorum size, derdimi anlatıyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanımı da sesimi duyuruyorum. Bunlara bir çözüm bulsun. Hepimiz bir Müslümanız. Çingen değiliz de yoksa bize bakmıyorlar. Esmer vatandaş olduğumuz için mi bakmıyorlar bize? Şu hale bak. Şuradan beri ben onlara baktırdım, ettim. Buradan sen orayı niçin ev yaptın? Ya benim burada tabulu yerim burası. Benim tabulu yerim. Buranın vergisini veriyorum. Su parasını, elektrik parasını veriyorum. Şu ev...
Eviniz hasar gördü.
Evet, ben 3 seneden beri kiralardayım. Benim 3 tane gelinim var. Ellerinizden öper. Üçü de kiralarda. Ben bunlardan bir telebe istemedim. Bir yardım istemedim. Bir şey istemedim. Dedim ki benim evimi şu kanal. Bakar mısın abi? Şu kanalı dedim yapın. Kanalizasyonu yapın. Evime zarar vermesin dedim. Bu ev bu halde değildi. Bu halde dedi şurada ağacım vardı. Ağacımı yıktı. Dedim benim dedim evimi dedim yıkın. Yapın. Biz ona da giremeriz. E ne yapacaksın? Sana malzeme vereyim. Ben malzemeyle nasıl yapayım ben bu evi? Benim maddi durumum yok ki yapayım.
Bir insan gelmez mi, böyle bir şey olur mu ya?